Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle P U B G Mobile Lite'te Sneak Delta'ya atladık. İkili girdim. Bakalım direkt uçak buradan geçiyordu. Hemen atladım uçaktan. Hemen bir güzel bir silah var abi, silah. Hadi be. Aa, burada birileri var. Allah, adam atladı. Oğlum. Kimler adam ne buldu ya?
Enemy. Enemy down.
Güzel abi, güzel adam da silah bulamamış. Arkadaşları geliyor herhalde. Arabalar da geliyor. Aşağı atlamaya çalışıyordum ama olmadı.
Enemy.
Hadi be abi, şarjör dol be. Ulan be.
Enemy down.
Hı. Burada da adamlar var abi.
Enemy. Enemy down.
Güzel abi, onu da aldık.
Enemy. I need a weapon.
Ah be, mermi bitti. Ulan be, olmadı. Püf, güzel başlamıştık ya. Bayağı iyi gidiyorduk aslında. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an ikinci oyundayız. İlk oyunu koyarım büyük ihtimal. Ee, çünkü çok güzel başlamıştık. Oğlum bunlar bir yerlere indi de nerede lan?
Enemy. Enemy down.
Hı. İçeri girdi. Arkadaşı burada olabilir ha. Ee, gözükmüyor, onu bitiremem. Arkadaşı buralardaysa gördüm arkadaşını.
Enemy.
Enemy. Enemy down.
O da onun arkadaşı diyor ama onu birisi daha sıkıyordu. Altı tutacağım abi. Evet, birisinin eşi geldi büyük ihtimal şu yan evdeki.
Enemy. Enemy down.
Güzel. Mermimiz az kaldı ya. Heh. Güzel, şuradan birazcık mermi. Adam var.
Enemy. Enemy.
Güzel. Hemen bir can basmam gerekiyor. Hatta arkadaşı gelebilir çünkü. Hmm, o bana Deagle'la sıkan adam bu. Buna sıkan adam nerede? Hmm, kulede. Ona açım yok. O yüzden şuradaki eve gireceğim abi. Evet, bombam da yok, kaçım da yok. Adam aşağı mı atladı abi? Evet, adam aşağı atladı. Herhalde.
Enemy. Enemy down.
Güzel. Ama o adam mıydı? Ondan, ondan pek emin değilim. Sanki bu o adamın üstü beyazdı. Bilmiyorum. A K'yi alacağım. Bandaj saracağım abi. Şöyle bir etrafa bakalım abi. Adamlar var mı? Drop. Drop baya yakın attığına göre alan buraları daralacak. Bakalım drop'a gelecekler mi? Yoksa drop'u ilk önce biz mi alsak? Büyük ihtimal var ya, drop'a gittiğimde adamlar gelecek.
Enemy. Enemy down.
Botmuş bu. Ama yerinde geldi bir tane adam değil mi sonuçta? Uf, A V M. A V M geldi abi. Çok iyi be.
altı x'im de var var ya. Üf, uh, M dört oldu. Ha, kendi mermisi azdı zaten. Gitsek mi ki ya? Gidelim, gidelim abi diğer drop'a. Burada yapacak bir işimiz kalmadı bizim. Araba sesi mi vardı sanki? Şöyle bir etrafa bakalım da ondan sonra patates olmayalım. Aha. Ne oluyor be? Güzel. Çok güzel abi. altı x'imin olması işime yaradı. iki kill. Güzel. Nice. Oğlum çok güzel lan. A V M kraldır ya. Bakalım onları sıkan adam ne olacak? Gelecek mi oraya? Yoksa gelmeyecek mi? Yani size yattıklarına göre ikisinden birisi, yani karşı tarafta birisi olmuş olması lazım değil mi? Buralarda birisi var gibi sanki. Hı hı. Allah ıskaladım. Yine ıskaladım. Niye ıskalıyorum ben ya? Oha, kaç defa ıskaladım ben sayamadım. Abi niye ıskalıyorum? Hı?
Enemy down.
Büyük ihtimal orada render sorunu olmuş olabilir ha. Beyazlı adam nerede abi? Abi diğer adamlar nerede ya? Umarım bu sefer win gelir abi. Benim karşıya geçmem lazım da. Oyun kastı gibi sanki ama burada adam olabilir ha.
Aynen burada adam var gibi ama tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum. Evde de olabilirler. Uzaktan da çatışıyor olabilir ama orada birileri var. Oo, A K ile bayağı sprey atıyorlar ha. Şu arabalı olan var mı? Oyun biraz sanki kastı gibi ha. Yakın. Şuraya birileri kafa atmış. Hiç açım yok ya. Şu evlerden birisine çıkayım. Arada mı kaldım ben yoksa ya? Of, adam nasıl vuruyor ya?
Enemy.
Keşke üç x'i taksaydım. Arkadaşlar birileri geldi.
Enemy. Enemy.
Onlar oradan çıktı herhalde. Allah'ım ya. Oğlum adam bir vuramadık ya.
Enemy.
Evet be, en sonunda win.
Enemy down.
En sonunda P U B G Mobile Lite'de win aldım ya. dokuz leş abi, güzeldi ama kolsuzluklarım tutmuştu. Hele sonunda arkadaşlar. P U B G Mobile Lite'da videoda ilk winimi aldım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İstatistikleri de gösterdim. Böyle arkadaşlar istatistikler. Bayağı iyi oynadım yani. Bu win'in şerefine kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.